Merhaba arkadaşlar. Hasan'ın kötülükler yapmasını istemiyorsanız ve ayrıca Dilan ve Baran'ın mutlu olmasını istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Baran gerçekleri öğrenecek mi? Dilan'ın başına hangi kötü olay gelecek? Tarık iyi bir insan mı? Çınar, Hasan'ın yürüdüğünü söyleyecek mi? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Hemen Kan Çiçekleri dizisinin yeni bölümüne geçelim. Kan Çiçekleri dizisinin yeni bölümünde Baran, Gül ve Fırat'ın ölümüne kimin neden olduğunu araştırmaya gidecek. Baran, Gül ve Fırat'ın intikamını almak isteyecek. Bu süreçte Dilan da Baran'a destek olacak ve onunla işbirliği içinde kalacak. Ama dizide yeniden kötülükler başlayacak. Çünkü Hasan iyileşti ve artık hem yürüyor hem de konuşabiliyor. Çınar da Hasan'ın yürüdüğünü gördü ve korktu. Eğer Çınar gerçekleri Dilan ve Baran'a veya Tarık'a söylemezse Hasan herkesin sonunu getirecek. Çünkü Hasan kötü bir insan ve yeniden kötülük yapacak. Eğer Dilan ve Baran dikkatli olmazsa Dilan, Hasan yüzünden ölecek. Dilan'ın ölümüyle Baran çokça acı yaşayacak ve hayata küsecek. Ama dizide iyilik sahneleri baskın tutulursa Dilan'a hiçbir zarar dokunmayacaktır. Ayrıca Tarık iyi bir insandır. Tarık yaşadığı zorlu olaylar nedeniyle Baran'a ve ailesine düşmandır. Ama yakında Tarık daha iyi bir insan olup Baran ile dost olacak. Hacer de sonunda iyi birisine dönüşüp gerçekleri ortaya çıkaracak. Ya da gerçekleri ortaya çıkaracak olan kişi Berfin olacak. Sonunda gerçeklerin ortaya çıkmasıyla Dilan ve Baran, Çınar'a kavuşacak. Baran, Tarık ve Hacer'i cezalandırmaktan vazgeçip onları affedecek. Böylece tüm Karabey ailesi mutlu bir şekilde sonsuza dek yaşayacak. Berfin sonunda Akif sayesinde mutluluğu yakalayacak. Berfin, Akif ile evlenip yaşadığı tüm acıları unutacak. Ama dizide kötülükler baskın tutulursa Berfin düğün gününde ölebilir. Tabi bize göre kazanan iyilik ve saflık olacak ve Berfin'e bir zarar gelmeyecek. Dizinin final olması planlandı. Büyük ihtimalle dizimiz Aralık ayı sonunda final edecek. Ama son dakika bir değişikliğe gidilirse dizimiz final olmaz ve tüm heyecanıyla devam eder. Peki sizce Çınar, Hasan'ın yürüdüğünü söyleyecek mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bakalım siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.